Afiyet olsun Alican. Afiyet olsun. Aa, çok özür dilerim. Ya çok özür dilerim. Bir anda de tam koyamadım. Ben hemen temizliyorum. Ya çok özür dilerim ya.
Tamam.
İstemeden oldu.
Tamam, tamam, tamam Sevda. Tamam Sevda, karşında müşteri yok.
Çok özür dilerim ya.
Ben varım. Sorun değil, ben hallederim.
Ay ay Allah ya.
Tamam Sevda. Tamam.
Müsaade eder misin? Ali bununla daha iyi çıkar.
Tamam. Ben hallederim Özlem. Sen geçer misin yerine? Sorun yok Sevda.
Ailecek geçirdiğin son anların tadını çıkar Ali Hüroğlu. Birazdan senden ebediyen kurtulacağım.
Afiyet olsun.
Ne güzel bir aile tablosu.
Sen...
Sevda'yı biraz rahat bıraksan biz de böyle mutlu aile tabloları yaşayacağız.
Uygar. Derdin ne senin ha? Eceline mi susadın?
Ali, sakin ol lütfen.
Sevda haklı. Çocuğunun önünde tatsızlık çıksın istemezsin herhalde, değil mi?
Sevda'dan da, bu mahalleden de uzak duracaksın Uygar.
Bunları burada konuşmayalım istersen. Bak, hanımlar gerildi. Hem ben seninle konuşmaya geldim. Sana söylemek istediğim çok önemli bir şey var.
Tamam. Ne söyleyeceksen söyle ve çek git.
Yok, burada konuşulamayacak kadar hususi bir mesele. Seni şu yukarıdaki eski su deposunda bekliyorum.
Tamam, geleceğim.
Anlaştık. Alican, afiyet olsun. Karıcığım.
Allah belanı versin.
Ali.
Uygar, Sevda'dan uzak duracaksın. Seni gebertirim.
Ne yapıyorsun Ali? Karın da oğlun da bize bakıyor.
Ali yapma ne olur. Bırak gitsin bu pisliği.
Ne istiyorsun lan gene?
Bakıyorum yine çok pozitif açtın telefonu.
Hadi Uygar, hadi. Sen git başkasına boş yap hadi.
Tahmin et şu anda neredeyim?
Mezarını kazıyorsun bence.
Hadi oyun bozanlık yapma pilot. Hadi tahmin et neredeyim?
Ne oyunu lan? Ne oyunu? Manyak mısın lan sen? Psikopat mısın oğlum sen?
Ben sana babanın katilini vermeye çalışıyorum. Sen bana neler diyorsun? Ya bir sakin ol ya. Bir sakin ol.
Lan hala sakin ol diyor ya. Hala sakin ol diyor. Yediğin dayağın tadı damağında kaldı galiba Uygar Efendi.
Bana inanmadın. Bakalım Ali'nin ağzından kendi kulaklarınla duyunca inanacak mısın? Attığım konuma gel.
Anlaşıldı anlaşıldı. Ben seni 40 gün 40 gece dövsem sen yine akıllanmayacaksın değil mi lan? He? Oğlum hala Ali Hoca ile uğraşıyorsun. Ben sana kaç kez dedim lan. Ali Hoca ile uğraşma Uygar çarpılırsın diye. Sen konumlardan konum seç. Geliyorum ben senin aklını alacağım, aklını aklını. Şerefsiz.
Bu iki kardeşin ani alevlenmesi ırsi herhalde. Ama öfkeyle kalkan zararlı oturur. Ve onların zararı benim yararıma olacak. Bu akşam Ali'den ebediyen kurtulacağım.
Hayır. Hayır. Bırak. Bırak. Niye getirdiniz beni buraya, bırak. Bırak. Bırakın. Bırakın. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Bırak.
Bana bak! Kadın madın dinlemem, patlatırım şimdi bir tane ha. Yürü hadi.
Nereye getirdiniz? Bırak. Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Hoş geldin. Ne ikram edelim size hanımefendi?
Bırak! Ne istiyorsun benden? Ne?
Senden değil. Götürün.
Hayır, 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 hayır! Bırak, hayır! Bırak! Bırak!
Pilot ağzının tadını biliyor. Ben de böyle çetin kızları severim.
İlhan. İlhan. Kim bunlar, ne istiyorlar bizden? Bizim kızımızı niye kaçırdılar İlhan, niye?
Bilmiyorum Meral, bilmiyorum.
Polise gideceğim.
Sakın, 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 sakın!
Bulsunlar kızımı İlhan, bulsunlar kızımı, bırak.
Sakın! Ne dedi adamlar? Duygu'nun hayatı tehlikeye girer o zaman.
Doğru. Doğru. Polisi arayamam. Arayamam.
Gel bakalım Ali Efendi. Gel dedim mi tıpış tıpış geleceksin. Senden sonra da sıra pilotta.
Uygar, niye çağırdın beni buraya? Konuş.
Seni buraya çağırdım. Çünkü merak ettiğim şeyler var.
Uygar, uzatma da konuş. Ne söyleyeceksen söyle.
Tamam. Merak ettiğim şey... Erniko'yu neden öldürdün Ali Hüroğlu? Hadi cevap ver. Seni dinliyorum. Ne istedin zavallı adamdan? Erniko'yu niye öldürdün Ali?
Neden bahsediyorsun Uygar? Yine nasıl bir oyunun peşindesin sen? Ne çeviriyorsun ha?
Ulan Uygar. Sen iflah olmayacaksın oğlum. Ben şimdi senin aklını alayım da o kafan boş yere taşımasın o beynini.